Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mojo Launcher'de nasıl mod kurulursunuz onu göstereceğim. Hiç uzatmadan hızlıca başlayalım. İlk öncelikle Mojo Launcher'imizi indirelim. Mojo Launcher arkadaşlar yükle dedim ve yüklenmesini bekleyeceğim şimdi. Bu yüklenirken arkadaşlar kanalıma abone olursanız, like atarsanız çok mutlu olurum. Tabi işe yararsa, işe yaramazsa yapmasanız da olur. Mojo Launcher'imiz yüklendi. Aç diyoruz. Açtıktan sonra arkadaşlar burada hesap gir diyor. Premium hesabınız yoksa local account'ta tıklayacağız. Tabi şu ilk öncelikle şu bir tane görevin bitmesini bekleyelim. Bitti. Lokal diyoruz. Buraya kadar istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Mesela ben Ömer yazdım. Giriş yap dedim. Giriş yapıldı. Şimdi arkadaşlar burada otomatik 1.12.2 kurulu. Bakın kalemin yanındaki simgeye tıklıyoruz. Yeni versiyon seç diyoruz. Buradan arkadaşlar modlu sürümler var gördüğünüz gibi. Fabric olarak da seçebilirsiniz. Forge olarak da seçebilirsiniz. Forge olarak ben seçeceğim. Seçtikten sonra istediğiniz sürümü alabilirsiniz. Ben 1.12.2'de göstereceğim. 1.12.2'yi seçiyorum ve en üsttekini indiriyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi burada indiriliyor. Şimdi arkadaşlar buradan buraya atıyor bizi. Burada imleçe tıklıyoruz. İmleçe tıkladıktan sonra böyle bekliyoruz indirilmesini. Bu arada yeni eve taşındık. O yüzden bilgisayarla video çekemiyorum. Çünkü ekipmanlarım maalesef eski evde kaldı. İnşallah 1-2 gün içinde ekipmanlarımı alacağım. Neyse arkadaşlar hızlıca bekliyoruz. Bakalım işe yarayacak mı? İşe yaramazsa şimdiden özür dilerim. Ama yüksek ihtimalle işe yarayacak, bunu bildirmek isterim. Ve indirildikten sonra attı gördüğünüz gibi. Geri çıkıyoruz. Simgeye tekrar tıklıyoruz. Kalemin yanındaki simgeye. Burada Forge 1.12.2 gösteriyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buna oyna diyoruz. Bakın bunu mecbursunuz. Oynadıktan sonra bunun indirilmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar sonunda oyunumuz indirildi ve oyunumuzun lobiye girmesini bekliyoruz. Bakın bu çok önemli. Eğer beklemezseniz mods klasörü gelmez. Bunu unutmayın. O yüzden ne yapıyoruz? Lobi açılana kadar bekliyoruz.
Aa, boncuğum arıyor. Kimin ola ki bu boncuk?
Evet arkadaşlar oyunumuz açıldı. Forge ile girdiğim için burada mods klasörü yazıyor. Demek ki artık dosya ayarlarında mods klasörü olacak. Şimdi buradan Quit Game diyoruz. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tarayıcı açıyoruz. Aramayan arkadaşlar Forge Mods yazıp ilk çıkan siteye giriyoruz. Sonra sağ üstten 3 noktaya tıklıyoruz. Aşağı geliyoruz. Masaüstü listesi var gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle olacak. Buradan istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Ben örnek olarak her zaman gibi J modunu seçeceğim. Göstereceğim. Moda tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bekliyoruz arkadaşlar. Bekledikten sonra yaklaşıyoruz. Burada files var. Yani sürümler. Files'e tıkladıktan sonra arkadaşlar burada kendi sürümünüzü arayacaksınız. Ben şimdi hızlıca 1.12.2 sürümünü bulacağım. Bulduktan sonra arkadaşlar sürümü seçiyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bizi burada 5 saniye bekletecek. 5 saniye burada bekliyoruz. Yine de indir diyoruz. Merak etme, hiçbir virüs yoktur. Dosya indirildi. Şimdi arkadaşlar tarayıcıdan da çıkabiliriz. Şimdi buradan Mojo Launcher'ımızı tekrar açıyoruz. Açtıktan sonra buradan Open Game Directory yazıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bizi bu dosyalar kısmına atıyor.
Burada gördüğünüz gibi Mojo Launcher'in sürümler kısmındayız. 1.2.2 ve mods var. Şimdi sol üstten arkadaşlar 3 noktaya tıklıyoruz. İndirenler diyoruz. Buradan arkadaşlar kendi sürümünüzü alıyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. Yani kendi modunuzu istediğiniz modu böyle basılı tutarak seçebilirsiniz. Sağ üstte 3 noktaya basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar klasörü kopyala var. Kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra tekrar sol üstteki 3 noktaya başlıyoruz. Buradan Mojo Launcher var gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar Instances var gördüğünüz gibi. Buna da tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın 1.13.2 14.2 devamını okuyamıyoruz. Çünkü büyük bir yazı. Uzun bir yazı. Kendi sürümünüzü buradan seçiyorsunuz. Seçtikten sonra burada mods var gördüğünüz gibi. Mods'a tıklıyoruz. Buraya kopyala diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım kopyalandı mı? Mojo Launcher'e tekrar geri gelelim. Kopyalandı mı arkadaşlar? Kopyalanmış. Eğer mod yoksa sizde burada sağ üstten 3 noktaya basarak yeni klasör oluştur deyip ismini arkadaşlar küçük harflerle mod yapabilirsiniz. Modumuzu kurduk. Bakalım cidden çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Sol alttan zaten görüyorsunuzdur. Mod falan yüklü diyor. Single play diyeceğim. Yeni dünya oluştur diyeceğim. Hiç buraya dokunmayacağım. Yeni dünya oluştur diyeceğim. Ve dünyanın açılmasını bekliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Mojo Launcher'de şöyle oyundayım zaten. Görüyorsunuz. Envanteri aç diyorum. Aha vallahi da kurulmuş. Ben de ilk kez deniyorum burada. Şu üstteki yazı giderse fena olmaz. Burada gördüğünüz gibi bütün eşyaları görebiliyoruz. Mesela end cluster nasıl yapılıyormuş, böyle yapılıyormuş falan. Yani arkadaşlar mod böyle kuruluyor. Anlamadığınız bir yer varsa bana herhangi bir platformdan ulaşabilirsiniz. Like atarsanız çok mutlu olurum. Eğer işinize yaradıysam like atarsanız lütfen yorum yapın falan filan. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.